That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross.
Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İsmail'le beraber tekrar Livik'teyiz. İso bak. İzle şimdi bak nasıl hızlı iniyorum. Hazır mısın?
İzliyorum hadi bakalım. Oha karşıya. Lan yerde de var lan. Lan silah ver lan.
Ben buldum, geliyorum yanına. Sakin.
Muhammed çabuk gel aşağı gel. Aşağı gel Muhammed. Ha öleceğim ben. Muhammed öleceğim. Bayılma.
İso dikkat et.
<laughs> Oğlum silah yok.
Bayılttım ben birine. Aldım iki kişi, aldım iki kişi aldım.
Ölme lan.
Çekil önümden. <laughs> Sakin.
Oho.
İso karşı ama rushlıyorlar buraya, dikkat et.
Oğlum. Rushlıyorlar da benim hiç canım yok biliyor musun?
Benim var mı sanki kardeşim? Şu ağrı kesiciyi bir basayım da.
Benimki daha az. Oğlum bana bir şey ver. Hah buldum kit buldum.
otuz dört mermim var.
Beni koru. Beni koru bak gitme gitme.
Gitmiyorum, silah. Can bir şey arıyorum. M K buldum. Sen canını fulllediysen yanıma gel, şu öndeki loot'a gideceğim ben.
Fullleyemedim de neyse geleyim.
Ha fullleyemedin, şu halime bak benim.
Geldim geldim.
Bekle.
İşte dikey tutamaç var. Onu ben aldım şuradakilerden. İşte dikey tutamaç var. Git de al. Kime diyorum ya?
Ya dikeyi ne yapayım? Silah yok elimde benim. Geldi adam, geldi.
Nerede bu adam?
Önümde.
Aldın mı?
Hayır. Dikkat et, sağa gitti adam.
Karşıda da.
Bombayı ben attım.
Canını fuller misin?
Kitim yok, kitim varmış. Sargı basıyorum şu an.
İşte merminin yok. Ayak sesi var arkada.
O sıkıntı değil.
Geliyor adam buraya geliyor. Yandı mı? O benim loot.
Sağdan gelen var. Önümde adam. Geldi İso.
Geliyor.
Dikkat et.
İki kişi. Helal. Yere yattı, yere yattı. Geliyor. Sol taraftan çıkacak.
Mermim yok, mermim yok.
Sağ taraftan. Helal be.
on bir mermim var. <laughs>
Oğlum beni rushlayacaktı biliyor musun yerde?
Allah'ım mermisizlik nedir ya Rabbi.
Var ya adam.
Al şunu basacı.
Var ya adamsın sen be.
Bana bilmediğim şeyleri söyle. Aha, M dört yüz on altı.
Sen bir kral. Öbür loot'u da bana bırak.
<laughs> Hayır. Aha dışarıda biri.
Biri, biri var.
Neredesin sen yiğidim?
Sen ona bak. Ben de loot'a bakayım.
Tamam. Gördüm adam. Canı çok az.
Aldın mı? Nerede?
İkisini de aldım hacı.
Ya yok artık ama ben aldım.
Ya abi şu an loot kavgasına mı düşeceğiz? Şu an bandaj sarıyorum.
Ha.
Bana kit vermedin sen. Şu sağa sola bak, ben şey yapıyorum.
Şunda dikkat tutacağım.
Cana oturdum. Bandaja oturdum. Cana oturdum nedir? Oğlum bu ne, ne kadar loot? Umarım bizim öldürdüklerimiz öldürmüştür.
İnşallah.
Önümüz çok açık ya. Oraya nasıl geçeceğiz? Şu, gelemiyorum çünkü şu tepeden çıktığı an adam bizi hacamat edecek.
Geliyor musun?
Da geldim.
Adam var.
Geliyorsun değil mi ben de? Gel bak, bura üst görmez buradan.
Geliyorum da sağ taraftan.
Loot'u çözen olmamış. Tepelere falan bakmamız lazım.
Şu an var ya. Normalde korkmam, niyeyse korktum şu an.
Şu smoke'u atıyorum.
At.
Öyle gireriz. Dedim, ses geldi.
Her şey uzaktan ya.
Çok uzak. <laughs> K N T varsa alacağım sadece. A K M X T varmış. M K varmış. Ben M K'ya geçiyorum hacı.
Tamam. Şurada motor var.
Da buraya rushlayabilirler.
Uçak da geliyor.
Ben hemen geri dönüyorum.
Ben motor, motor alıp
Gidek mi diyordun? Gel hadi öyle yapalım.
aynen. Uçak da neredeyse
Şu an atmış tam ileri. Şu arabaya geçek ya.
olur. Silah kullanan araba. Araba nerede?
Bindim ben şu an.
Allah bende gözükmüyor da.
Ciddi misin?
Neredesin şu an?
Bak bindim ben şu an. Tam bin. F'ye bas, G'ye bas.
Şu an bine arabayı göremiyorum ki.
G'ye bas sen şu an.
Basıyor.
Sen ciddi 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 arabayı göremiyor musun şu an?
Değil mi? Vallahi görünmüyor.
Bak benim gittiğimi görüyorsun da peki.
Şu an gitmiyorum. Donuyorum şu an.
İnternetinde sıkıntı var ise o zaman diyeceğim. Ayak sesi var.
Oğlum şu an var ya. Diyor.
Neyse arabayı bırakak hadi. İndim bak şu an, gördün değil mi beni? Yanındayım.
Ha, şu an evet geliyorsun.
Tamam, arabayı salalım o zaman.
Araba şey değil miydi şu?
Bir şey var ya, canavar kamyon gibi.
Büyük.
Oh. Tam önümüzde airdrop.
Gözük
Çok dikkatli oynayalım. Büyük ihtimalle solumuz buraya bakacak. Biraz sağlı oyna istersen.
kayalara alıp gidiyorum.
Dedim de ta airdrop ta neredeymiş, ben önümde zannediyordum. Oğlum bu power plant'in yanında ne kadar çok ceset şeysi var. Sen geliyorsun değil mi?
Aynen ya. Her- Herkes power plant atlamış.
Sıkıntı yok şu an. Geliyorsun değil mi İso?
Geliyorum da otuz metre var aramızda.
Tamam, ben bir enerji basayım. Şu airdrop'a direkt gidelim. Kafa atalım. Büyük ihtimalle onu çözdüler. Çünkü tam şey evlerin arasında
Çok güzel yere atmış.
hiçbir görüşüm yok. Bir tık geri çıkacağım.
Ayak sesi.
Önümde adam. Yılanlıyor yerde. Gel yanıma. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Oo, başka bir daha var.
Geldi adam.
Sen bayıldın mı?
Geldi. Önümde adam. Tam önümde. Alırsın sen onu.
Nerede?
Adamını kaldırıyor sanırım. Geliyor aşağıda. Helal. Helal. Beni burada kaldırabilir mi?
Dur. O baş vuruyor.
Kaç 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 sen.
Muhammed buraya gel.
Kaç.
Buraya gelebilirsin. Aa sen canın git.
Gelmeye çalışıyorum.
Hadi.
Smoke falan bir şey yok mu? Yok, sen rush kendin oyna.
Hadi be.
Sen de easy som. İso gösterme. Görüyor şu an adam seni.
Benim hiç sağlık şeyim yok biliyor musun?
Şu kite şeye bak, loot'a bak.
Onu varmış.
En köşeye geç.
Şunun tepesine çıkabilsem o da yeter.
Bir cam bas sen İso, adam seni görüyor. Tamam dur burada, cam bas. Enerji falan bir şey iç.
Benim tek şeyim kaçmak buradan. Alana gitmek.
Alana yanlış yere gidiyorsun, alana gideceğim diye. Ha doğru gidiyormuşsun.
Yok biliyorum da şu
Hacı adam seni gördü, tam önüne doğru oynadı. iki yüz kırk tarafına doğru. Ona göre oyna.
kayayı alacağım. O değil de altı kişi var be.
Sen o dropluyu iyi aldın da diğeri tuttu beni ya. Droplu almadı beni.
Evet.
Ş- Yerde basan var ya.
Biliyorum. Ama şeye geçemiyorum ya. <laughs> Alana.
Hacı çok açık oynayan şu onun önündeki kaya var ya, e, tepedeki.
Muhammed.
Tepedeki. O kayaya doğru oynamaya bak.
Şu an sen yanından gittin. Korka korka oynuyorum.
Burada şey enerji varsa enerji bas.
Evet.
Oyun sonunu bekle bence. Çok fight'a girme.
Adamlar birbirini yesin. O zaman.
Hmm. Sende D P mi var ya?
Hmm.
Neyse bakalım.
Lootlara bakacaktım da işte giremedim ki.
Yok yok. Hiç gereği yok. Orada değil, arkanda adam. Oralar boş sanırım.
İşte ş- önüm gözükmüyor. O kötü işte yani.
Tam önündeler bak, evin arkasındalar. Hacı şu ağacı alsan diyeceğim de tepe görür bu sefer de seni.
Şu şey gideyim mi? Evet, oradalar zaten.
Gördün değil mi adam tepede? Vurabilirsen al diyeceğim de hiç uğraşma. İso alana öldü adam.
Ne oldu la? Oha!
<laughs> Eline sağlık hacı. Çok temizdi.
Oğlum. <laughs> Ben ekran gitti ne oluyorsa dedim.
Ben de adam yere yattı zannettim, alana öldü. Cidden çok iyiydi ya. İnanmıyorum şu an.
Oğlum yedi kişi vardı.
Hacı hepsi birbirine düştü orada.
Vay be. Öldürdü.
Çok iyi oldu ya.
Oğlum öldüm zannettim biliyor musun?
Ben de
Ekran gitti yani dondu. Vay be.
çok iyi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.